Depremin üzerinden 2 ay geçmezken Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda 4. ayda burada temeller atılmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız şu ifadeyi kullanmıştı. Bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza konutları teslim edilecek ve burada 4. etaba baktığımızda 726 konut şantiye şefimizle konuştuğumuzda 12. ayda inşallah teslim edilecek şeklinde bize beyanda bulundu. Çalışmaları da yerinde incelediğimizde gerçekten 12. ayda burada inşallah vatandaşlarımız evlerine kavuşmuş olacaklar. Birçok konutun yerinde dönüşümü noktasında da bakanlığımızla, Çevre Şehircilik Bakanımızla, bakanlığımızla çalışmalar gerçekleştirmiş olduk. Tabii amacımız kadim olan şehrin yerinde dönüşümünü sağlamak. Amacımız, hedefimiz depremden etkilen vatandaşlarımızı bir an önce nasıl şu an çadırlardan kurtarıp konteynerlara kavuşturmuş isek inşallah kısa sürede konteynerlardan alıp vatandaşlarımızı kalıcı konutlarına taşımak istiyoruz. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediyemiz, il başkanımız hepimiz tabiri caizse arı gibi çalışıp inşallah bu sürede hedefimiz konutlarımızı vatandaşlarımıza teslim etmek.